Hoş geldiniz.
Evet efendim, merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İyisiniz.
İyiyiz, çok iyiyiz. Harika bir ödül töreni, bir üniversite ödül törenindeyiz. Siz de ödül alacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
En sevdiğim ödül hep üniversite ödülleri oluyor.
Hı hı.
Ee, genç arkadaşlarımın beğenisinde ve e, ilgisinde olmak beni hep çok mutlu ediyor. O yüzden heyecanlıyım tabii ki bu ödül içinde.
Peki üniversite olunca öğrencilik yıllarınız sizin nasıldı Zeynep Hanım? Nasıl bir öğrenciydiniz?
Ee, son derece haylaz bir öğrenciydim. Bir şekilde bir e, kabına sığamayan bir enerji topu olarak geçen e, öğrencilik yıllarım var.
Hı, harika.
Evet.
Peki nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Çok iyiyim.
Şarkı zaten globalde hala devam ediyor. Ama bir yandan da Türkiye'de de gündem olmaya devam ediyorsunuz. Hayırlı olsun galiba.
Yine gündem mi oldum?
Ayrıldınız. İlişkiniz bitti galiba.
Evet, ilişkiler başlar ve biter. İyi.
Bu bitiş nasıldı?
Keyfimiz yerinde. Herkesin keyfi yerinde. Olur böyle şeyler hayatta, olmaz mı?
Olur canım.
İlişkiler hep böyle mi yani? Başlar biter dediniz ya.
Yani olabilir.
Doğru zam...
Bitmemesini temenni ederiz ama bitene de çare yok.
Ama
Bittiğine üzülür müyüz peki?
Aa, iyiyiz ya, çok iyiyiz.
giden...
Olması gereken şeyler oluyor. Ay burada şimdi anlatacak mıyım? Ya ayrıldık işte.
<laughs> Tamam.
Nedir yani?
Öğrencilere ders veriyoruz.
İyiyiz, tatlıyız, hiçbir e, sorun yok. Mutluluklar diliyoruz herkese.
Teşekkür ediyoruz. Peki biraz da çekimleri soralım o zaman. Bir fotoğraf çekiminiz gerçekleşti. Galiba kaşlar...
Evet. Aç, e, şu an yerine geldi.
Evet, biraz açılmış.
<laughs> Bir sürü açık gezdim ama aynen. Ee, çok heyecanlı olduğum ve hayatımın ilk e, editoryal çekimini yaptık bir dergi için. Sober dergisi için hatta söyleyeyim. Ee, çok heyecanlıyım. Daha paylaşamadık henüz. Ee, basına e, servis edildi ama ben henüz paylaşamadım. Dört gözle paylaşmayı bekliyorum.
Peki.
Çok güzel bir çekimdi.
Yüzünüz de maşallah diyelim bayağı bir.
Yani işte bijuteri, gerçek değil.
<laughs> Takı seviyor musunuz?
Severim, çok severim.
En çok?
Yüzük severim.
Ha, onu da gör.
Yüzük ve küpe severim.
İkisini de görüyoruz zaten şu an. O zaman daha fazla tutmayalım. Sahne sizin olsun.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Çok mersi.
Bir fotoğraf alsınlar.
Biraz geri gelirsin.